Bu yedi yaşında bir çocuk skuterda abisinin arkasına binmiş, düşmeye sağ elinin üzerine düşmüş. El bileğindeki iki uzun kemikli kırık var görüldüğü gibi. Altında yirmi sekiz yaşında erkek hasta topuğunun önüne düşüyor. Topuk dediğimiz kalkaneus kemiğinde ayrı kırığı var. Bakın gördüğünüz gibi. Hasta yirmi yaşında erkek hasta scooter süren sol kolun üzerine düşüyor. Sol ön kolda bu iki kemiğin bir tanesinde görüyorsunuz kırığı var. Scooterlarda artık temel ulaşım aracı olarak kullanılıyor. Özellikle elektrikli scooter dediğimiz bu ulaşım araçları şehrimizde çok yaygın kullanılmakta. Elektrikli scooter araçları scooterlarda artık temel ulaşım aracı olarak kullanılıyor. Özellikle elektrikli scooter dediğimiz bu ulaşım araçları şehrimizde çok yaygın kullanılmakta. Elektrikli scooter araçlarında şehrimizin özellikle ana caddelerinde, yaya yollarında, yürüyüş parkurlarında, çocuk parklarında ve özellikle en tehlikelisi de araçların trafiğe açık olduğu alanlarda aktif kullanılmaktadır. Elektrikli skuterlarda sürücüler de yararlanabiliyor. Ee, uygunsuz bir şekilde sürücünün yanına binen ekstra yolcular da yararlanabiliyor. Bu sürücüyle skuterın çarptığı yayalar veya diğer ulaşım araçlarından dolayı doğan kazalardan dolayı da yaralanma görüyoruz. Özellikle yaz döneminde içermek şekilde çok ciddi scooter yaralanmalarından dolayı acil servis başvurularına rastladık. Başvurularında özellikle en çok e, rastladığımız şey olarak hani yaş grubu diye ayırsak çocuk yaşından tutun yetişkin, yaşlılar, hatta gebeler bile bu grup içerisinde. Çünkü sadece dediğim gibi sürücü değil, yolcu veya yaya yürüyene çarpmasından dolayı ya da bir başka bir ulaşım aracına çarpmasından dolayı kazalar oluyor. Giden bir cismi aniden durduğunda ya da düştüğünde koruyucu bir ekipman veya başka bir şey olmadığından dolayı direkt tramvaya açık olduğu için baş, boyun ve yüz yaralanmaları çok sık görülüyor. Baş boyun yüz yaralanmaları derken bu basit bir sıyrık, yüzde bir kesiden tutun da yüz kemiklerini, kafatası kemiklerini kırıklara, Beyin kanamasına kadar neden olabiliyor. Bu hasta gruplarında hastalar yoğun bakıma yatıyor, ameliyata girmek zorunda kalıyorlar, kalıcı sakatlıklar doğabiliyor. Çok büyük sıkıntılar oluyor. Onun dışında ikinci olarak bizim uzuv dediğimiz bu ön kol, bacak, bu tarz ekstremite yaralanmaları da olabiliyor. Bu yaralanmalarda en çok el, el bilek, ayak, ayak bileği düzeyinde kırıklar oluyor. Bunlar basit atelle de taburcu da edilebiliyor ama dirsek, işte ön kol dediğimiz veya kalça bölgesi dediğimiz bölge kırıklarında ciddi e, ameliyat olması gerekiyor hastanın ve uzun dönemde sakat da kalabiliyor. Hastalar karaciğer yaralanması, dalak yaralanmasıyla geliyor. Aynı zamanda akciğer zedelenmesi, akciğer sönmesiyle de gelebiliyor. Hani bizim acil tıp olarak ayaktan e, tedavi edip taburcu ettiğimiz hasta grubu olmakla beraber hastaneye yatışını yaptığımız, yoğun bakımda takip ettiğimiz ve ameliyat için e, ameliyathaneye gönderdiğimiz hasta grubu da oluyor. Bizim burada gördüğümüz en büyük eksiklik bu araçları kullananların eğitimli olmaması, herhangi bir ehliyet zorunluluğunun olmaması, koruyucu kask, işte koruyucu giysi dediğimiz dirseklik, dizlik gibi ekipmanların olmaması, bunlara uygun bir yol olmayıp trafikte, yaya alanlarında başıboş bir şekilde sürmeleri. Ayrıca akan trafikte aktif şekilde kullanılan dolayı böyle bir kamyonun altında ezilme, araç trafik kazası veya şoför ona çarpmamak için farklı bir hamle yapıp aracını takla attırabiliyor. Özellikle ilkbahardan sonra artmaya başladı. Son yaz dönemlerinde özellikle havanın serinlemesiyle ikindi ve akşam dönemleri dediğimiz dönemlerde çok ciddi vakalar oluyor. Özellikle e, koruma olmadığı için yüz yaralanmaları oluyor, yüzde kalıcı izler bırakabilecek yaralar gelebiliyor. Çocuk yaralanmaları oluyor. Hani örnek verebilirsek mesela on dokuz yaşında kız çocuğu hiç scooter kullanmayı bilmiyor, kiralamış, sürmüş, sağ kalçasında bir kırığı oldu ve ameliyata gitti. Ve bu ameliyat başarılı olsa bile ileride sakat kalabilir, sakat yürüyebilir. Veya başka bir on yaşında bir çocuk, babası ona skuterını almış. Çocuk uygunsuz ve e, hızlı biçimde skuterını sürdüğü için ön kol kemiklerinde kırık oluştuğu için ameliyat olmak zorunda kalıyor. Hani bununla ilgili çok sık vakalar görüyoruz. Ama bunun önlenmesi, biz burada acil tıp olarak gerekli bütün müdahaleyi yapabiliriz ama travmayı önlemek aslında bu tarz sakat ve ölümlerin önüne geçebilecek en önemli önlemdir bizim için.